Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetle Arapça derslerine muhabbetle devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimizde geçen tablonun tekrarıyla devam edeceğiz. Müslümün, Müslümani, Müslümen, Müslümeyni, Müslümin, Müslümeyni şeklinde olmuştu. Merfu, mansup ve mecrur örnekler tekillerin ikile yapılmasında. Bu sayfayı 3 defa sesli bir şekilde tekrar ediyoruz. Talibün, talibani, ref alameti sondaki dammesi. Ref alameti çünkü ikil olduğu için elif oluyor. Talibün, talibeni gördünüz. Ref alameti burada elif oldu. Ref alameti burada damme oldu. Mansupta ref alameti fetha iken talibeyni mansubunda y oldu. Talibin ref alameti kesra iken talibeyni mecrur cer alameti y oldu. Muhabbetine geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yunus Emre Hazretleri'nin şiirlerinden nasibimize ne gele kalbimize ne diyor? Zühre yine ini beni sazın nühavt eyler ise aşıkun işreti sensiz gözü ol yana gitmeye. Nider aşık hanumanı sensiz cihanı ya canı iki cihan fida sana kimsene güman tutmaya. Allah'ım böyle bir aşk. Allah'ım Celle Celaluhu ve Ali. Dünyada ne ola ki ahirette o olmaya. Huri ile gılman gelecek aşk elini uzatmaya. Yunus seni sevelden beşaret oldu canına. Her dem yeni dirliktedir herkes ömrünü eskitmeye. Allah'ım Celle Celaluhu. Ömrünü eskitme tabirinden bahsediyor. Allah Allah Celle Şanuhu ve Ali. Onların ömürleri her dem yenidir demek ki. Onları eskitmiyor ömrünü, yeniletiyor. Yeni kalıyor. Zinde kalıyor aşıkların ve bi hurmetil Fatiha.